Neler bekliyorsunuz bugünkü maçtan?
Vallahi Fenerbahçe korkak oynamazsa beşleriz.
Hücum olursa alırız maçı.
Gollü bir galibiyet bekliyorum.
Fenerbahçe inşallah ben.
Bugün Fenerbahçe'nin alması gerekiyor bu maçı. Fakat pek de kolay bir maç olduğunu zannetmiyorum.
Kazanır yani. Farklı bile kazanması lazım yani.
Fenerbahçe'nin favori olduğu bir maç, ancak kazanması için maça son derece konsantre olması ve mücadele etmesi lazım.
Bu son maçta Fenerbahçe gol değil goller atacağı inancımı sürdürüyorum.
Bugünkü maç üç ihtimalli bir maç.
Nasıl yani?
üç sıfır, dört sıfır veya beş sıfır Fenerbahçe için.
Bu sadece bir e, kuvvet dengesi değil, aynı zamanda bizim için bir zaruret bu maçı almamız.
Kazanacağız. Şampiyon olacağız. Avrupa Ligi'ni oynayıp kupayı alacağız.
Atilla fazla gitmeyelim Atilla.
Güçlerini biliyoruz. Biz de çok güçlüyüz. Çıkacağız, oynayacağız.
Ben diyorum ki önce böyle maçlardan puan almak için gol atmamız lazım. Golü bulduğumuz an alacağımız netice tesadüflere bağlı kalmaz.
Şenerler ölmez. Başka bir şey söylemeyeceğim. İnşallah bir daha olmaz.
Taraftar dolu. Her zaman taraftar dolu. Bu taraftar şampiyonluk istiyor. Bir dakika ya. Bu alemin kralı Fenerbahçe. Alemin...
Evet. Mecnur ne diyorsun?
İnşallah kazanırız abi. İyi oynayıp kazanırız.
Fenerbahçe bugün mutlak galibiyet istiyor. Taraftarlar da fark düşünüyorlar. Evet, ancak Fenerbahçe Teknik Direktörü Osijek bugün oldukça temkinli. Maç öncesi futbolcularla bir konuşma yapan Alman hoca çok dikkatli oynamalarını ve Karşıyaka'yı hafife almamalarını istedi. Bakalım ne olacak?
İstanbul Fenerbahçe stadında Fenerbahçe Karşıyaka önünde üç puan arıyor. Lider Galatasaray'la bu karşılaşma öncesinde arasında altı puan olan Fenerbahçe mutlak üç puan peşinde. Galatasaray'dan bir mağlubiyet haberi gelirse Fenerbahçe aradaki puanı üçe indirecek. Gözler sahada Karşıyaka maçında, kulaklar radyoda Bursa maçını dinliyor Fenerbahçe taraftarlar ve karşılaşmaya Fenerbahçe ilk dakikalarda hızlı başlıyor. Oğuz, ara pasında hareketlenen Cengiz, ortaya çevirdiği top Bülent elverişli durumda topu ağlara yolluyor ve Fenerbahçe dokuzuncu dakikada bir sıfır öne geçiyor Karşıyaka önünde. Golü bir kez daha izliyoruz. Cengiz'in pasında boş pozisyondaki Bülent'in topu ağlara yollaması çok kolay ve Fenerbahçe golcü futbolcusu Bülent'in golüyle bir sıfır önde. Pozisyon bir başka açıdan bir kez daha ekranlarda.
Oğuz abi Cengiz abi Cengiz'e ara, ara pası verdi. O ara Cengiz topu düzeltti. Yerden sert bir şekilde kesti. Ben de dokundum, gol oldu.
Fenerbahçe'nin atakları bir sıfırdan sonra da sürüyor. Mecnur'un kafayla çevirdiği top. Bülent'in vuruşunda top kaleci Valov'da kaldı. Nielsen, Oğuz, Mecnur'un arapası, Aykut, vuruşunda top kaleci Valov'da bir kez daha. Bir kez daha izliyoruz. Mecnur'un pasında Aykut'un vuruşu yavaş, kaleci Valov için kolay bir top. Bir başka Fenerbahçe atağı, İlker. Ortası içeriye, hiç kimse dokunamıyor. Top doğrudan out'a çıkıyor. İlker, kaleci Valov, atak sürüyor. Nielsen, ancak Karşıyaka savunması tehlikeye uzaklaştırdı. Ender gelişen Karşıyaka ataklarından birisi. Şenol, vuruşunda kaleci Engin topu kornere çeliyor. İlk yarı Fenerbahçe'nin bir sıfır üstünlüğüyle sonuçlanıyor.
Cengiz, Galatasaray iki sıfır mağlup.
Evet, bizim için çok iyi sonuç.
Durum böyle biterse e, ligi lider kapıyoruz. Çünkü biliyorsunuz benim söylediğim bir laf var. E, Galatasaray'ı nasıl yeneceğiz onun için e, ilk devreyi lider kapıyoruz.
Ömer Bey'in söylediği gibi bu maçlar böyle biterse aramızda puan farkı kalmamış oluyor biliyorsunuz. Ömer Bey'in tahminine göre.
üç puan var.
O farkı Ömer Bey nasıl olsa yeneriz diyor biliyorsunuz.
Ömer çok iyi oldu
Hayır. Dağda kurt ölse Ömer Bey'den buluyorsunuz. Allah'tan korkun ya.
Futbolcular pres yapıyor. Futbolcular inanmış, başarıya inanmış. Tribünler buna iştirak ediyor. Özlediğimiz Fenerbahçe bu.
İkinci yarıda maçı pek kolay görmüyorum.
Fenerbahçe ikinci yarıda ilk yarıya oranla biraz daha tutuk. Sert vuruş, top direğin dibinden dışarı çıkıyor. Uche, geri pasında kaleci Engin bu topa ıska geçiyor. Gerçekten ilginç bir pozisyon. Bakın Engin pozisyonu nasıl anlatıyor.
Ayağın altında kaçan bir top var, heyecanlandın mı?
Ayağımın altından kaçmadı, üstünden geri kaçtı. <laughs> Sekti yerden, yani olabilir.
Fenerbahçe atağı. Oğuz sağ tarafa bıraktığı top. Aygün kaleciyle karşı karşıya pozisyonda top kaleci Valov'da kalıyor. Pozisyon bir başka açıdan tüm netliğiyle ekranlarınızda. Aygün'ün vuruşunda kaleci Valov tehlikeyi engelliyor. Bülent kalabalık savunmanın arasında vuruşunda top out'a gidiyor. İlerleyen dakikalarda Fenerbahçe stadında yoğun sis altında oynanıyor karşılaşma. Kaleci Valov'un başarılı kurtarışları var. Sağ taraftan gelişiyor Karşıyaka atağı. Orta içeriye Atilla'nın kafa vuruşunda top kaleci Engin'de kaldı. Aykut'un yerine oyuna giren Kemalettin vuruşu sert, kaleci Valov'dan dönen top Aygün takip ediyor. Hakem Nedim Göklü'nün kararı bu pozisyonda penaltı.
Bir kez daha izliyoruz. Karşıyakalı futbolcuların itirazı var. Kemalettin'in vuruşu. Kaleci Valov'dan dönen top. Aygün. Topun başında Bülent ve kaleci Valov penaltıyı kurtarıyor.
Kaçırdığım penaltıdan gerçekten üzüntü verici bir şey. Ee, onun için seyircilerimden özür, özür diliyorum. İki tane açığım var. O iki açığı da inşallah ikinci yarı kapatarak onları tekrar sevindirmek istiyorum.
Özellikle karşılaşmanın ikinci yarısında tutuk bir oyun sergileyen Fenerbahçe maçı bir sıfır galip tamamlıyor. Fenerbahçe taraftarlar sevinçli. Çünkü Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki puan farkı üçe iniyor.
Mecnun, neler söyleyeceksin?
üç puan aldık. Önemli olan üç puandı. Mutluyuz yani. Zor oldu.